Bu Onur. Sıradan bir sınıf fotoğrafındaki haliyle gördüğünüz gibi sessiz, kendi halinde bir çocuk. Ve işte bu da Onur, kanlar içinde kaldığı an. Peki, neler oldu? Başlamadan önce bilmelisiniz ki burası süper kahramanların olduğu bir evren. Bugünkü hikayemiz Onur. Onur, normal, kimseye zararı olmayan, çizim yapmayı seven ve süper kahramanlara hayran bir öğrenci. Ancak sınıf arkadaşları onu bu yüzden çocukça buluyor ve sık sık alay ediyorlar. Bugün Onur için her şeyin değişeceği bir gün olacaktı. Her zamanki gibi sabah uyandı, isteksiz bir şekilde hazırlandı ve okuluna gitti. Ders, mola, ders, mola. Günün sıradan akışı nihayet sona erdi. Ancak Onur evine dönerken bir sokak arasında karşısına birden okulundaki çocuklar çıktı. Önce her zamanki gibi alay etmeye başladılar fakat bu kez olay sadece sözde kalmadı. Çocuklardan biri Onur'a vurdu. Onur şaşkına dönmüştü. Daha sonra diğerleri de cesaretlenip vurmaya başladılar. Çaresizce yerde kalan Onur, kanlar içinde nefes almaya çalışıyordu. Ama o sırada bir şey oldu. İçindeki öfke, damarlarında dolaşan bir enerji gibi tüm bedenine yayılmaya başlamıştı. Onur ayağa kalktı. Bunu gören çocuklardan biri önce duraksadı, ardından alayına devam etti. Fakat bu kez bir şeyler farklıydı. Onur'un gözlerine dikkatlice baktığında gözlerinin kan kırmızısına döndüğünü fark etti. Korkuyla yutkundu. Karşısındaki artık aynı Onur değildi. Onur da bu durumu anlamıyordu. Ancak kontrol edemediği öfkesiyle hareket etmeye başladı. Tüm çocuklara karşılık verdi, hepsini birer birer yere serdi. Yumruklar ve tekmeler atarken kasalarının belirginleştiğini ve bedenindeki gücün arttığını hissedebiliyordu. O sırada çevreden çıkan seslere dikkat kesilen insanlar korkuyla Onur'a bakıyordu. Gözleri kan kırmızısına dönmüş, öfkesiyle her şeyi yıkan bu çocuk karşısında ne yapacaklarını bilemediler. Onur içindeki öfke yavaş yavaş dinerken kendine gelmeye başladı. Vücudu tekrar sakinleşti, kasları eski haline döndü. Etrafına baktığında yerde yatan çocukları ve ona korkuyla bakan insanları fark etti. Panikledi. Tam o sırada uzaktan polis sirenleri duyulmaya başladı. Devamı ikinci bölümde.